Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Hemen şunları alalım. Ahmet'le oynuyoruz arkadaşlar. Lan her şeyi aldı, her şeyi aldı.
Yeter lan yeter! Yeter!
Aldı. Lan dur. Evet. Çoğunu aldım arkadaşlar. Şunu da alalım. Dur. Bu arada arkadaşlar inşallah Ahmet'le Survivor serisi yaparız. Aa, ikisini de ben aldım. Tekini o aldı, neyse. Falan sandı bana. Videodayım diyelim. Dur, ne diyecek? Arkadaşlar Skyblock gelmesini istiyorsanız abone olup like atın ki Skyblock çekelim. Ahmet öleceğim lan bugün. İnşallah envanteri koruya almıştır. Şunu alalım, bu bizim. Eğer alırsan Ahmet bedelini ağır öder. Aferin. Ahmet bugün akıllı görünüyor arkadaşlar. Öl lan, öleceksin lan. Öleceğim lan. Bak sana vurmuyorum ha. Seni sopayla sen beni sopayla mı dövüyorsun? Ben seni yumrukla döverim. Akıllı ol. Kaşınıyor arkadaşlar. Dur, balıkla seni balıkla döverim. Hayır hayır, vurma, tamam vurma. Vurma vurma. Şaka. Aa bak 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 bak. Sen önüne bakar. İnsan önüne bakar. Bak önünde ne var? Evet, abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ahmet her videoda böyle diyor zaten. İzleyici. Koyun. Yatak önemli. Lan ya yürü git ya. Dur arkadaşlar, Ahmet'e desem seni balıkla döverim. Akıllı ol. Evet, ilk defa düzgün yazdım arkadaşlar. Bir alkış alalım. Koyun koyun. Sen alma. Ben kendi yazacağım. Bende de sopa var.
Aleyküm selam.
Ha bak. Arkadaşlar Ahmet gereksiz işler yapsın orada.
Selam aleyküm.
Anca bana mesaj sallasın filan.
Ve aleyküm selam.
Ben de şurada koyun filan avlayayım ki yatak yapalım yani. Aa, acıkmışız. Balık yakalamak zor lan. Bir saattir balık yiyorum. Yemiyorum.
Ya abi yemiyor, oyun takıldı galiba. Evet, oyun takıldı herhalde. Ahmet neredesin? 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 Bakalım nerede? %100 gereksiz bir iş yapıyordur arkadaşlar yine. Ecelde. Öldün mü lan? Helal olsun. Bir alkış alırım arkadaşlar Ahmet öldüğü için. Tabii şakaydı. Ahmet'le silah ve sesi atacağız arkadaşlar. Ama ben telefondan silah oynamayı istemiyorum. Ahmet'in de bilgisayarı olursa onunla birlikte Zula vs atarız. Evet. Çok güzel olur. Ahmet'i dur yazalım. Senin de PC'n olursa Zula vs atak. Evet. Ne yazmış? Ne saçma bir şey dediğini anlamadım. Heh. Dur. Arkadaşlar bu benim Minecraft'ta yenebilir. Yiyorsa PC'de gel lan. Arkadaşlar dün TLauncher'ı indirdim. Bu salak bana TLauncher'ı indirdi. Bilgisayar çöktü. Ha bugün düzenleyebildim. Yoksa PC gel lan yazdım. Bir cevap vermedi. Noob diyor. Ancak Minecraft'ta yenersin. Ahmet video izleyeceğim lan biliyorum. Ama özür dilerim. Az adam ol lan. Anca noob dersin. Bak. Aa ölecektim. Arkadaşlar bir şunu öldürelim bir. Çok gereksiz konuşuyor. Neredesin lan? Bak bak noob de sen kendine diyorsun, bana ne? Bak gel buraya. Şimdi ben telefonda iyi değilim arkadaşlar. Onu da şimdi herkese söyleyeyim yani. Lan üstümde ne var? Geçemiyorum. Heh. Kime noob diyorsun kardeş? Baba korkağa bak nasıl kaçıyor. Lan bak git lan. Ya ben sana uğraşmayacağım. Git Ahmet. Git kendi evimi yapacağım arkadaşlar. Ahmet'le vs atacağım. Yine yenileceğim ama hiç sıkıntı yok. Oo! Lan hepsi senin yüzünden lan.
Ya Ahmet görmedim kardeşim. Olabilir. Arkadaşlar siz buna bakmayın. Salak kendisi noob. Oynamayı bilmiyor. Ancak Minecraft oynar. Bebeşe oynar oynar arkadaşlar. Neyse. Noob yazsın. O geberecek biraz sonra. Aa, su var. Biraz sonra geberecek. Ben onu göreceğim. İşte o zaman. Ben de ona keriz yazacağım. Keriz. Heh. Bakalım maden güzel mi? Tamam, bu madeni ev olarak kullanabilirim. Evet, kullanabiliriz. Tamam. Saçma salak işler yapsın o. Anca bana noob desin. Aa, şuraya kapatalım. Sandıkla kapatmak zorunda kaldım ama kapanmadı. Günle kapatak. Günle. Tamam. Tamam. Gitti. Hayır hayır hayır. Günle kapatmak zorunda kalmış. Dur bir dakika. Ben o şeyimi kurtaracağım, sandığımı. Neyse sonra alırız onu, hiç sıkıntı yok. Lan gelme yanıma. Lan dur şurayı kapatayım. Suyu kapatak. Heh. Noob sensin yazacağım. Dur. Noob. Ezik. Ezik yazarsam çocuk ağlar gider ya. Ha bakın bakın. Bu dur lan dur dur, vurma vurma. Sinirlendi arkadaşlar. Ben bunu ezmeyi bilirim ama çocuğa bak. Nasıl atlıyor, canavar çıktı mübarek. Ahmet bir git kardeşim ya. İşim gücüm var, çocuk anca bana saldırır. Evet. O saçma salak işler yapsın arkadaşlar orada. Ne yapıyorsa artık ben de hiçbir şey anlamadım. Biz de kömür toplayalım, lazım olur. Lan bir git. Kim vurdu bana? Ya abi. Bak Ahmet. Benim orada işim gücüm var. Bana niye vuruyorsun? Kardeşim ben seni öldürmek istemiyorum. Akıllı ol. Bak. Ahmet sen kaşındın kardeşim.
Yeter lan. Yeter lan. Yeter. Kaç lan. Kaç lan, git lan buradan. Lan buradan. Lan buradan. He. Böyle akıllı ol. Bir tane kodum arkadaşlar gitti. İşte noob. Noob. Anca buradan maden kaz. Lan. Seni ben buraya alırsam. İş yaparken vurulur mu lan? İnsan der ki gel vs atar, tamam derim. Bak bak bak.
Aleyküm selam.
Şerefsiz. Ben de diyorum Ahmet vuruyor.
Selam aleyküm.
Ama biraz önce gerçekten vurdu.
Ve aleyküm selam.
Of, öleceğiz. Şuraları kapatalım bir. Hayvanlar gelmesin. Şaka şaka. Ama gerçekten şurayı şöyle kapatalım ki ölmeyek ya. Her zaman arkalıyorlar beni. Bıktım lan. Ahmet sen burada mısın? Evet arkadaşlar, Ahmet 2 saattir noob dediği kişiden kaçtı. Bakın arkadaşlar, Ahmet'i göstereyim. Burada gezmiyor artık. Korktu kaçtı. Aa lan. Lan çocuğa bak. <laughs> Arkadaşlar Ahmet'in tipini görünce içimden bir his Ahmet'e bir şey demek istiyor. Çocuğun tipe bak ya. Oğlum skinini sil lan, sil. Sil. Komik. Lan gelme lan. Gelme gelme. Başka skin indir Ahmet. Gel lan. Lan. Ha, Ahmet ölüyor arkadaşlar. İyice mi ölüyor? Aa, öl hadi. Öl lan. Ha ha ha. Öleceğim. Aa, kim bana vuruyor lan? Gelme lan. Gelme. Gelme. Aa, iskelet varmış. Tamam gel gel hadi gel. Durun yazalım arkadaşlar bir dakika. Gel tamam gel. Gel hadi gel, bu işin şeyi çıktı. Dur. Gel hadi. Ama geri kapat. Kapat orayı. Kapat. Orayı. Kapat kapat. Taşla. İçeri hayvanlar böyle şeyler giriyor. Zombiler giriyor. Evet bak böyle. Tamam. Sen bir ocak yapsana diyeceğim de.
Arkadaşlar ben AHMET'LE MİNECRAFT oynamayı seviyorum. Hatta iki kişi Minecraft oynamayı çok seviyorum. Onun için bugün iki tane video gelmeyecek. Bugün bir tane, çünkü iki tane attığımız zaman izlemiyorsunuz. Ahmet'e yazayım. Ahmet bir video atacağım. İki video atınca izlenmiyor. Evet. Bu video 20 dakika olacak. Ha, bu arkayı da kapatmış. Aferin Ahmet. Evet. Bu mağarayı düzenleyelim. Ya ben şu sesi, ana sesi kıstım, yine geliyor. Tık diye bir ses geliyor arkadaşlar şeyi kırdığım zaman. Taşları falan kırdığım zaman sesi geliyor, o sesten nefret ediyorum. Lan! Abi yünümü ver. Ben yünümü istiyorum ya. Ben yünümü yeter. Sağ ol. Ana! Taşla kapatırız, hiç sıkıntı yok. Durun arkadaşlar, ben buralara böyle şey yapalım. Açalım. Abi niye bu böyle? Ahmet bir yardım et. Creeper mı? Gel öldürek. Hadi. Öldüm lan. Ölmedim. Suyun içinde zarar gelmedi lan bana. Suyun içinde. Dur yazalım arkadaşlar. Suyun içinde canım gitmedi. Patladı arkadaşlar, o manada dedim. Evet Ahmet sen neredesin? Hadi. Koyun bulalım. Evet. Evet evet evet. Hadi. Koyun bulak. Keşke. Dur. Bu modda. Dur. Bu modda Herobrine var mı? Soru işareti nerede lan?
Bu modda Herobrine var mı? Var mı lan? Lan neredesin? Hangi modda var? Neyse tamam. Biz çok TM. Bir dakika ya. Ahmet. Neredesin lan? Neredesin? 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 Neredesin Ahmet? Yanına ışınla lan beni. Minecraft arkadaşlar. Teplen. Anlamadım. Boş verin. Biz şu buralarda gezinmeyelim yoksa kaybolacağız. Ben bu aşağılara ineyim. Böyle. Buralarda aramaya çalışacağım arkadaşlar ben. Ahmet de gitsin koyun arasın. Zaten bende iki tane yün var. Ahmet uzağa gittiği zaman adını göremiyorum. Ben sudan gidersem bence kaybolmayız diye düşünüyorum. Mantıklı olur. Kenarlardan gidelim böyle. Aa, bambu. Çok iyi oldu bu. Bambu çok iyi oldu bu. Evet. Çok iyi ilerliyoruz lan Ahmet. Neredesin lan? Alo. Arkadaşlar bir dakika, ben kaydı durdurup hemen geliyorum. Dur lan, ne oldu? Bir dakika. Karaya geçelim yoksa boğulup öleceğim. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu an geldim ama Ahmet nerede ona hiç bakmadım. Ha bakın şurada kömür var ama gitmeyeceğim. Oğlum lan bir dakika. Tam kafam karıştı bir. Bende de iki tane var. Dur sana atam. Al. Bir dakika. Al. Bende de dur yazalım. Lan. Balık atladı. Ana. Lan.
Ha aldım. Ha. Yazalım. Bir yatak yap. Aynen. Hadi gidelim. Dur beraber gidelim. Dur dur dur. Beraber gezek. Beni de aldır. Gitme. Devam et, sen kayboluyorsun ya. Tabletle oynuyorum bir de. Oğlum ne alaka tabletle oynamak. Hadi gel beraber gidelim. Hadi. Hadi lan. Bir yatak yap. O kadar sende. Neyse hadi aramaya gidelim, dur. Onda vardır et bence ya. Dur atalım yine de. Al. Her şeyimi Ahmet'e attım ha. Aa niye böyle bir yatak yaptın? Şuraları kapatalım. Boş durmasın arkadaşlar. Evet. Bak Ahmet şimdi şurayı açacağım. Şu su nereden geliyor lan? Bir ben buraları araştıracağım arkadaşlar. Ben sandığımı alan bir. Sandık önemli. Su buradan mı geliyor? Nereden geliyor lan bu su? Yok yok, bu su şuradan geliyor. Anladım ben. Bu su buradan geliyor arkadaşlar ama bu suyu durdurmamız lazım. Yoksa bu daha çok gelecek. Yok lan, kuruttum suyunu. Tamam. Tamam arkadaşlar. Bitti. Çık çık, şurayı da kapatalım. Hı. Hadi şimdi gidelim. Gel. Hadi gidelim Ahmet, gel. Bende kum yok ki. Tamam. Fırına kum koyarım.
Yiyecek de lazım arkadaşlar. Onun için ben şimdi hemen gidip şey yapacağım. Oo, video çok sürmüş ha. 20 dakika. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Neredeyim lan? Neredeyim lan? Hış, hış, kedisi!